<clears throat> Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, şeref getirdiniz. Buyurun, kahveniz, çayınızı ikram ediyorum size. Oturun. Rahat rahat dinleyin. Masaj salonu gibi düşünün. Öyle bir yer burası. Evimize geldik bu arada. Immersive Roulette. Size bir gün bir taktik anlatacağım. Bu taktiği öğrenebilmem için tüm dünyayı gezdim. Amerika, İtalyan, Fransa, Çek Cumhuriyeti, bilmem Japonya, Çin, Güney Afrika, Somali. Ya abi gezdim de gezdim, bu taktiği öğrenebilemedim. Taktiğin adını söylüyorum. Kulaklarınızı dört açın ve gözlerinizi kapatın. Gözünüzde, içinizde, kafanızda bunu zihninizde belirleyin. Taktiğin adı altın harflerle ama. Taktiğin adı Martingale'nin Martingale'si. Evet. Şimdi normal Martingale'yi bir hatırlayalım. Bakiyem bu arada 6300. Bu bakiyeyle giriş yapmış bulunmaktayım. Bakalım ne olacak? Sonuç ne olacak? Göreceğiz. Bakiyeniz daha fazla olabilir sizin. O size kalmış bir şey. Şimdi önce bir 20'yi koyalım kırmızıya. Arkadaşlar 1'e 2 veren bahisler nedir? Renkler. Tek, çift. 1.18, 19.36. Bunlar 1'e 2 veren bahisler. Arkadaşlar normal Martingale'de ne oluyor? 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256 katmanlarıyla devam eder. Yani ben 20 lira yatırdım ya. Ne gelir? 40 lira gelir. Martingale'nin martingalesinde ne? Dinle, gözünü, kulağını, bilmem kendiniz tam açın. Afyonunuzu patlatın ve odaklanın, anlatıyorum. Şimdi 20 koydum, 31 geldi, siyah geldi, ben kırmızı oynadım, gelmedi. Şimdi 20 idi, 2'ye katla, 2 elle oynadım abi ben. 20 değil mi? 20'yi de ekledim. Evet. 60 değil de 120 olsaydı 2'ye katlayıp ilk elle oynadım ben 20. 20'yi de ekliyorum 140. Değil mi? 140 gene gelmedi. 2'ye katlıyorum 280. Sonra ilk elle oynadım 20. 20'yi de ekliyorum. Bu şekil arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde kaybetmiş sayılmıyorsunuz. Yani diğer elleri boşuna oynamış sayılmıyorsunuz. Diğer elleri kazanmış sayılıyorsunuz. 4 el gelmedi. 5. el geldi. 4 elin oynadığınız miktarı da geldi. O derece bir şey. Yani oynadınız, eklediniz. Bahis 20 ise 20 de. Allah, telefon düştü. Allah kahretsin. Ne oldu lan? Onlar da geri geldi. Tamam mı? Şimdi 2'ye katla, 2 oyna. Şimdi Yani demek istediğim mesela kaç eldir gelmedi. 2 el gelmedi değil mi? 20 ile oynadık, 31 gelmedi. 2 katı yaptık. 33 oynadık, gelmedi. 2 katı yaptık, 140. Değil mi? Bakalım şimdi ne geldi? Ben görmedim arkadaşlar. 23 mü geldi? Evet, 23 geldi. 280. Ne oldu? 3 el oynadım değil mi ben? Ne olduk bakiyemiz? 6360 lira. Yani 3 el ne oynadıysam onları da kazandım. Eklediğim o bahis miktarı da tekrardan bana geri döndü. Kazanmış oldum. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Taktik müthiş bir taktik. Fevkalade bir taktiktir. Bu taktiği anlatmak için Almanya'ya gideceğim. Konferans salonlarına bilim insanlarına anlatacağım. Bilim insanlarına diyecek bu taktik çok iyi. Al kardeşim şu ödülü. Bilim dünyasına çok büyük bir, matematik dünyasına çok büyük bir katkıda bulundun. Al kardeşim bu ödülü der yani. O derece bir taktik. 13 geldi. Biz ne oynadık? Çift oynadık. 13 tek olduğu için gelmedi. Şu ne oluyor ya? Abi şunu bir gelmesin artık. Karşıma görmek istemiyorum. Deliriyorum artık abi. Bak kendimi öldüreceğim ya. Gelmesin bir daha abi o. İstemiyorum ya. Lütfen. Yeter artık. Ne oldu? Gelmedi az önce değil mi arkadaşlar? Canlarım. Onu da ekledim. Ne oldu? 60 oldu. 2'ye katladım 40. Onu da ekledim 60. Arkadaşlar bu arada bana yazabilirsiniz. Nereden yazabilirsiniz? Instagram, Twitter, Telegram ve YouTube yorumlarına yazabilirsiniz. Biz ihtiyacınız olur, sıkışmış olduğunuz bir şey olur. Maddi manevi size yardımcı olmaya çalışırım canlarım, dostlarım. Ne geldin baba? 25 geldin. Gelsin. Tek geldi yine ama sorun mu? Değil. Çünkü o iki elin kaybını şimdi kazanacağız. 60'tı. 2'ye katla. 20'yi de koy. 140. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu 3 el içerisinde 60 liramızı, pardon, 23 geldi. Değil mi? Aynen 23, 13, 25. 3 el içerisindeki paramızı alacağız yani 60 lira. Siz 20 değil de 100 lira koysaydınız 300 alırdınız. 200 koysaydınız 600 alırdınız. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ne geldi? 4 geldi. Çiftler ne oluyor arkadaşlar? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 diye gider.
Biz kazandık. 1'e 2 veren bahislerden oynayabilirsiniz bu taktiği. Şimdi ne oldu? Kasamız 420 oldu. 120 lira kazandık. Kaç dakikada? 6 dakikada. Hangi şeyle yaptık bunu? Bakiyeyle yaptık bunu. 20 liracıkla yaptık bunu bak. 20 liracıkla. Arkadaşlar, bakiyeniz bu şekil bir bakiyeniz varsa bu bakiyenizle 50 ve altını öneriyorum. Tecrübelerle sabittir. Bakiyenin iki katıysa 100, 200 sizin bileceğiniz iştir. Yapabilirsiniz. Sadece ben bu bakiyelerde oynuyorsanız 6000, 5000, 50'nin üstünü tavsiye etmiyorum. Şeffaf olalım bu konuda. Tek oynadım, tek geldi. Yani tek bir yerde şansımızı denemiyoruz. Kırmızı, ondan sonra siyah, tek, az önce tekten kazandık. Çift, 1.18, 19, 36. Yani tek bir yerden şansımızı denemiyoruz ve 16-36'dan da deneyelim. Yani abi 20 yerine 100 koysan 200 yapar. Oradan kazanırsın 100, oradan kazanırsın 100, bilmem gelmedi 200 ettin 400, üstüne de 100 lira koydun 500 kazandın. Diğer elin parasını da kazanmış oldun. Abi müthiş bir taktik ya. Yani dilimde tüy kalmayana kadar anlatırım bu taktiği. Kahvede de anlatırım. Sanayide de anlatırım. Tamam mı? Hastanede de anlatırım. Hastane anonsunu geçerim. Martingale martingalesini anlatırım yani. Böyle bir taktik. Geldi. Ya 200 lira olsaydı 400 lira kazanmış olurduk. Anlatabildim mi? Güzel bir taktik. Tatlı bir taktik. Arkadaşlar, aklınızda bir soru kaldıysa, bir şey kaldıysa dediğim gibi bana yazabilirsiniz. Bir sıkıntınız varsa bana yazabilirsiniz. Ben size yardımcı olmaya çalışırım. Bir paraya ihtiyacınız varsa, bir sıkıntınız varsa bana yazabilirsiniz. Maddi manevi size yardımcı olmaya çalışacağım. Canlarıma yapacağım bunu. Bunu açık açık söylüyorum arkadaşlar. Şeffaf olalım. Tamam mı? Telegram, Instagram, Twitter, efendime söyleyeyim YouTube yorumlarına yazabilirsiniz. Yazdığınız, elinizle yorduğunuz o parmaklarınızın verdiğiniz emeğin karşılığını oradan bile geri alacaksınız arkadaşlar. Size yazacağım. Aklınız, düşündüğünüz şey neyse, beyninizi yoruyorsunuz ya. O yorduğunuz beyninizin telafisini ben de beynimi yorarak yazacağım, cevap vereceğim. Bu kadar açık ve net daha izah edemem herhalde arkadaşlar. Mesela bu turu döndürüyor ya bu güzel kurpiyerim. O kırmızı ojeli ellerine var ya. Ben böyle dokunup bakmak isterdim. <laughs> Başka bir şey diyecektim de neyse. Olmaz dedim.
Abi neyse. Bir elde 45 saniye tur oluyor ya. Bir saatte kaç oluyor? 70 kere o çark dönüyor. Değil mi? 100 lirayla oynadınız. Evet. 70 ile çarpın. 7000 lira. Bak 69 tur gelmesin 70. de misal veriyorum. Öyle bir şey olmaz da hani sonuçta dediğim gibi 1'e 2 bahislerden 18 işte even kırmızı falan oynayın yani. Karışık oynayın. Tek bir yerde bağlı kalmayın. Ne oldu? 69'da gelmedi ya. 70'te gelmeyen 69'un hepsini geri almış oluyorsunuz. Yani her şekilde kazanıyorsunuz. Kaybetme olasılığınız çok iyi minimalize ediyorsunuz. Arkadaşlar beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada %70 yani 7000 lira veriyor. Pardon 70 dedim. 7000 lira veriyor. 200'de 14.000. 250 sadece 50 daha ekliyorum. 200 artı 50 ekliyorum. 17.500 ve bir saatte bir ayda en az 300 bin lira ediyor 250'de. 200'de en az toplasan yaklaşık o da bir 300 bin lira, 350 bin lira, 250 bin lira yapıyor. 7 bin lirada en az 150 bin lira yapıyor. Aylık arkadaşlar, baban vermez, patronun vermez. Yani 7 bin lira 200 lira koysanız 14 bin lira, 250 koysanız 17.500 lira ve arkadaşlar asgari ücret 17.002 lira, hatırlatayım size. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum abiler. Bir şey olursa Instagram, Twitter, Telegram ve YouTube'dan tekrardan yazabilirsiniz. Cevap veririm. Kendinize iyi bakın. Bu taktiğin dışına çıkmayın. Çıkarsanız kumar olur. Haberiniz olsun. Hoşça kalın.